Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Melih.
Bugün sizlerle birlikte çok eğlenceli bir rekor denemesi yapacağız arkadaşlar. Bu rekor denemesi 30 saniye boyunca gıdıklanırken şehir sayma rekoru.
Evet, aslında bu rekorun orijinali Amerikalılar bunu yaparken gıdıklanırken 30 saniyede şeker isimleri saymaydı. Yani bir şekilde oradaki candy bar diyorlar. Şeker, abur cubur, çikolata markası saymaydı orijinal rekoru ama biz bunu Türkiye'nin şehirleri olarak değiştirdik. Bizim için daha mantıklı olacağını düşündük.
Evet, oldukça da başarılıyız zaten şehirler konusunda.
<laughs> O zaten evet, önceki yani biliyorsun zaten. 30 saniyede onların rekoru 25 tane saymışlar. Bakalım biz kaç tane şehir sayacağız. Öyle yani rekor bu.
Bakalım, deneyelim. Önce hangimiz başlayalım?
Arada sen gıdıklanıyor musun?
Çok fena.
Ben de gıdıklanıyorum.
Yani diz kapağımdan bile gıdıklanıyorum.
Yani gıdıklamayı becerebilirsen gıdıklanıyorum. Bakalım. Kim başlasın?
Hadi taş makas kağıt yapalım.
Tamam. Sen başla hadi. Sen başla.
Ben mi başlayayım?
Ha bir dakika.
Ben gıdıklayayım.
Bir dakika, ben gıdıklayacağım seni.
Hayır, sen gıdıklayacaksın.
Tamam.
Tamam.
Hazır mısın?
<laughs> Hazırım. Adana, İstanbul, Bursa, Ankara, <laughs> Giresun. Antep, Ağrı.
<laughs> Saysana.
Aa, sayamıyorum ki. <laughs> Hakkari, Tekirdağ, Tokat. Yeter yetmedi.
<laughs> Saymayacağım bunu.
Diyarbakır, Urfa ya.
Bitti.
Hatay.
Evet arkadaşlar, ben sayamadım Cem'in kaç tane saydığını, bir foto finish yapalım. Hemen gelelim Cem kaç tane yapmış bakalım.
Foto finişi yaptık, geldik 14 tane. Ben iddia ediyorum arada bir yerde Çorum dedim ama o duyulmamış.
Abi duyulmuyor ya.
O yüzden <laughs> 14 tane saymışım ben 30 saniyede.
İçine söylemişsin, o yüzden duyulmamış yani.
Bakalım sen 30 saniyede ne yapmışsın?
Abi gıdıklanırsan ben zaten kilitliyorum adamı bir yerden sonra umarım. <laughs> Yani bakalım ne olacak. Hadi başlayalım.
Aa, hala çıkamadım. Özür dilerim. Evet, hazırsak 1, 2, 3.
Adana, İstanbul, Ankara, Adana, Sivas, Erzurum, Niğde, Muş, Van, Antalya, Alanya, Konya, Konya, Tekirdağ, yapma Sinop, Sinop, bir dakika başka. Gel.
Hadi hadi 8.
İzmir, İzmir, Eskişehir. Gelmiyor başka. Ya, gelmiyor.
Bitti. <laughs>
Of. Yoruldum.
Hemen bir foto finish daha yapıp geliyoruz arkadaşlar. Yine saydık geldik arkadaşlar. 13. Ya biraz muallak bu sonuç. <laughs> Böyle fazladan bir Alanya falan.
Ya abi Alanya zaten, ben niye Alanya dedim?
<laughs>
Alanya şehir değil zaten değil mi normalde?
İlçe abi Alanya.
İlçe. Ne bileyim böyle.
Hani Antalya'dan sonra ilk aklına geleni söyledim.
Ama şöyle bir şey var. Gıdıklanırken beynin duruyor abi. Yani gerçekten konsantre olman imkanı yok yani.
Evet abi, gerçekten çalıştıramıyorsun. <laughs> Yani 25 tane yapan arkadaşları 25 tane şekerleme ismi söylemişler onlar. Hani bu <laughs> ama o da zor abi, söyle konuşamıyorsun ki.
Bence ezberlemiş olabilirler mi ya? Ezberlesen belki, ezberlesen de imkanı yok ya. Evet.
Problem o yani, zaten konuşamıyorsun. Yani o zaman bir OHA'metrede kendimize puan verelim.
Yani bize az oha verin bence.
Az oha veriyoruz.
Az oha hak ettik yani.
Bence az oha'yı hak ettik. Yani 13-14 de kötü rakamlar değil yani bence o pozisyon altındayken.
Artık konuşamıyoruz da. Bence de öyle.
Ama mesela 15. saniyeden sonra sadece tek İzmir diye bildim, başka bir şey değil.
İzmir! İzmir!
<laughs> Evet.
Ay, bayağı eğlenceliydi. Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak İskender Sivri Zeka'dan müthiş 3 tane ipucu görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.